Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, daha önce iki önceki videomda e, sabit base devre ile ilgili bir soru çözümü yapmıştım. E, bu soru çözümünü kontrol etme amaçlı e, şimdi PSIM'de kuracağız e, ve değerlerine e, bakacağız. Acaba doğru yapabilmiş miyiz diye. E, hem de simülasyon yapmayı öğrenmiş olursunuz hem böylelikle. Sorumuz bu şekildeydi arkadaşlar. İşte sağ tarafta kutu içine alınmış yerler. E, bu cevaplarımızdı bizim. Ee, solda da devremiz vardı işte. Şimdi bu devreyi kuralım arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar kuruma başlarken ben yukarıdan başlayacağım. Burada gördüğünüz V C C eşittir yirmi volt demiş. Bir tane D C gerilim kaynağı koymuş. Hemen bunu ben e, koyuyorum. Bakıyorum buradan. E, D C voltaj source, source yazıyor. Yani kaynak demek. D C voltaj kaynağı. Bunu alıyorum arkadaşlar. Hmm, aldığımda sağ tık yaptığımda çevirebiliyorum arkadaşlar. İki kere bastığımda çevriliyor. E, çevirdim ben de. E, buraya normal bıraktım. E, komuttan E S C tuşuyla çıkabiliyorum ondan sonra arkadaşlar. Bunu bıraktıktan sonra. Çünkü bu seçili oluyor. E, eğer tekrar tekrar basarsanız tekrar tekrar ekrana bırakır. E, o yüzden bir kere basmanız yeterli. Bunu koydum. Daha sonra arkadaşlar aşağı gelmiş. E, sola ve sağa iki adet e, dal yapmış. Hemen yapalım biz de aynı şekilde. Şuradan şöyle tekrar bakıyorum. Biraz aşağı iniyor. E, sola ve sağa şöyle dal yapıyor. Hatta e, ondan sonra sol tarafta bir e, direncimiz var bizim gördüğünüz üzere. Hemen sol tarafı e, çizeyim. Şöyle. Daha sonra buraya aşağıda arkadaşlar resistör yazıyor. Buna tıklıyorum. Yine buraya geldiğinde sağ tık yapıyorum arkadaşlar. Döndürüyorum. Ve ucuna eklememi yapıyorum. Daha sonra yine komuttan E S C ile çıkıyorum. Mantık bu şekilde arkadaşlar. Devam edelim. Ondan sonra yine sağ taraftan bir R C eşittir bir K'lık bir direnç e, demiş. Yine resistörüme geldim. E, bastım. Bunu da çevirdim. Ve ekledim arkadaşlar. Şimdi buradan şu bağlantıyı birleştiriyorum. Bu şekilde birleştirdim. Daha sonra e, gördüğünüz üzere aşağıda bir beta eşittir yetmişlik e, N P N tip bir transistörümüz var arkadaşlar. Hemen onu da bulalım.
Şimdi bunu ararken arkadaşlar nereden arayabilirsiniz? View kısmına gelip buradan Library Browser diyor. Yani kütüphane aratma demek. Buna bir kere basıyorum. Buradan arkadaşlar kolaylık olması için N P N yazıyorum ben. He, iki tane transistörümüz geldi. Birisi N P N transistör, birisi de üç durumlu demiş bize. Ben üç durumluyu seçiyorum arkadaşlar. Çift tıkladım. Hatta bunu böyle alıp da bırakabilirsiniz. Alıp bırakalım ya da. Alıp şöyle bırakıyorum. Şimdi tekrar hatlarımı birleştireceğim. Şöyle. Tekrardan bakayım. Şu base kısmından yine gidip şu dirençle birleşmiş. Şöyle. Ee, daha sonra aşağıdan bir toprağa bağlanmış gördüğünüz gibi. Toprak ground yazan yer. Hemen onu da ekliyorum. Şimdi değerleri atayacağım arkadaşlar. Niye ben bu kondansatörleri eklemedim? Çünkü D C çalışma yapacağım burada ben. Ee, hemen yirmi volt yazıyorum ve ismini V C C olarak atıyorum. İsmi V C C dedim. Ee, amplitude demiş arkadaşlar. Hemen buraya yirmi yazıyorum. Ve kapatıyorum. Daha sonra e, R B yüz K demişiz sol tarafta. Hemen buna R B olarak ismini değiştiriyorum. Ve rezistans kısmına yüz yazıp e, küçük K'yı yazıyorum arkadaşlar. yüz K yazmanız yeterli. Bunu da bıraktım buraya. Daha sonra R C eşittir bir K sağ tarafta. Hemen buna R C dedim. Buraya ise bir K dedim. Daha sonra transistörümüzün özelliklerine bakalım. Beta değerimiz önemli burada arkadaşlar. Beta'yı yetmiş ayarlamam gerekiyor. Ee, gördüğünüz üzere e, current gain beta diyor. E, akım kazancı beta demek bu. E, buraya ben hemen kaç yapmışım? yetmiş. yetmişi işliyorum. Onun dışında base voltajını sormuş bize arkadaşlar. Base voltajımız yani V B. Gördüğünüz üzere sorularda e, V B E yani sıfır nokta yedi volt alınmıştı. Bu V B E'miz de gördüğünüz üzere D şıkkında V B'ye eşitti zaten. Yani V B'miz sıfır nokta yedi volttu arkadaşlar. E bize burada sıfır nokta yedi volt vermiş zaten bias voltajımız. O zaman değiştirmeme gerek yok. Burayı kapatıyorum arkadaşlar.
Ee, ne kaldı eksik? Şimdi arkadaşlar ben I B ve I C akımını ölçmem gerekiyor. I B için şu kola bir e, akım probu koymam gerekiyor. Yani bir ampermetre denebilir. Şu kola bir ampermetreyi koyalım I B'yi ölçmek için. Prob'ları arıyorum burada. Current probe diyor arkadaşlar. Bu e, akım probudur. Bunu getiriyorum arkadaşlar. Mesela nereye bırakayım? Şuraya bırakıyorum. Buna ben şöyle I B diyorum arkadaşlar. I B. Çünkü I B'miz şu şekilde gelip gidiyordu. Bakın. Gördüğünüz üzere I B'yi ölçecek. Şimdi I C'yi ölçmesi için buradan, yani şu kola bir şey koymam lazım. Akım ölçer. Ee, yine bunu buradan almıştım. Current probe aldım. Sağ tık yaptım. Çevirdim. Getirip şuraya bıraktım arkadaşlar. Hatta bu direncimi biraz daha yukarıya alabilirim. Şu şekilde sündürebiliyorsunuz arkadaşlar kolları. Bu da iyi bir şey. Ee, ondan sonra nasıl olabilir? Bunu da yaptık. Ölçmemiz gereken başka neler var? Burada V B'yi soruyor. V C'yi soruyor. Evet arkadaşlar, V B B noktasını gördünüz değil mi arkadaşlar? V B'yi ölçmek için e, götürüp ben bir tane voltaj probu buraya yerleştirebilirim arkadaşlar. Şu şekilde yerleştireyim. Buna V B diyeyim. Onun dışında arkadaşlar şurayı daha da büyütebilirim. Mesela bu şekilde aldınız ya arkadaşlar. Bunu yukarıya böyle sündürebilirsiniz. Şu A ampermetremi de yukarıya sündüreyim ben. Sonra şu C noktasını ölçmek için V C'lik bir V C'ye bir voltaj probu koyabilirim. Evet. Bu tek yönlü bir probtur arkadaşlar. Şöyle koydum. Buna da V C diyorum. Daha sonra arkadaşlar e, burada belirtilmese de bunun V C C'mizin yirmi voltunun diğer ucu gördüğünüz gibi açıkta kalmış. Ben bunu götürüp e, toprağa bağlamam gerekiyor ki bu ucu yirmi volt yüklenebilsin. O zaman ben bunu götürüp herhangi bir toprağa, yani şuraya da bağlayabilirim ama ben ayrıyetten daha yakın olsun diye şöyle yukarıya koyayım bunu da. Şöyle bunu böyle toprağa bağlıyorum.
Bunun dışında ne yapabiliriz? Başka neler sormuş bize? I B'yi bulmak için akım kaynağını koyduk. Pardon, akım probunu. I C'yi bulmak için akım probunu koyduk. V B'yi koymak için koyduk. V C. Şimdi bizden V C E'yi sormuş. O zaman V C E'yi bulmamız için C E arasında bir e, volt ölçer koymam gerekiyor benim. Bu şekilde. Yani şuraya arkadaşlar. E, hemen koyayım. Bu iki yönlü bir prob olmalı. Bunu bu şekilde koyuyorum buraya. Ve götürüp uçlarını şu şekilde birleştiriyorum arkadaşlar. E, V C E'yi koyuyorduk en son. E, gördüğünüz üzere arkadaşlar e, burada bir e, volt ölçerimiz var. İki yönlü. Buna çift tıklıyorum. E, V C E yazıyorum. E, ve kapatıyorum arkadaşlar. Bu kolektör ile, yani şu uçla e, emiter arasındaki voltaj ölçen V C E'dir. Bunun dışında neyi sormuş bize soru? E, açıkçası diğerleri çok önemli değil. I B'yi, I C'yi hepsini bulduk neredeyse. Bir de şeyi ölçebiliriz. Ee, gerçi aynısı olur. Yine de koyabiliriz. Onu da koyalım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar şurada V B E var. B ve E arasında. Buraya bir e, volt ölçer koymam lazım. Yani bir voltaj probu koymam lazım. V B ve V B E arasına. Hemen koyalım bunu. E, taş probu dedim. Şöyle yerleştiriyorum arkadaşlar. Ee, yukarıdan kalemimi alıp yine devreye bunu şöyle getirip nereden bağlayayım ben bunu? Şöyle yapıp şuradan bağlayayım bunu da. Buna da hemen isim verelim. Ee, ve baz emiter arasındaki e, voltaj değerini ölçmek istiyorum. Yani V B E oldu, oldu bu da. Bunun dışında bakıyorum bir eksiklik var mı? Tekrardan şöyle kontrol olsun. Bu bir K mıymış? Evet. Bu yirmi volt muymuş? Evet. Ee, evet. Şimdi yukarıdan arkadaşlar Run Simulation var. Ee, buna basıyorum. Run Simulation'a. Şimdi tek tek buradan akımları kontrol edebiliriz. Ee, I, B, V, B. Birine isim vermeyi unutmuşum. Onu tekrar şuradan düzeltelim. Şurada akım ölçerlere ben e, bu kolektör tarafı olduğu için I C diyorum arkadaşlar.
I C dedim. Şimdi Run Simulation diyorum. Sırayla gidelim arkadaşlar. Öncelikle bizde ne, neyi bulmamızı istemişti? I B'yi yüz doksan üç mikroamper bulmuştuk. Bakalım kaç çıkmış. I B'ye tıklıyorum. Bu tarafa atıyor zaten onu. Daha sonra OK dediğimde arkadaşlar ee, ve daha sonra burada Global Max, buna tıklayabilirsiniz. Tıkladığınızda bir değer ölçüyor. Ee, gördüğünüz üzere arkadaşlar e, aynı değer çıkıyor. Kaçtı? yüz doksan üç mikroamperdi bizimki. Burada çıkan ise e, bir nokta doksan iki dokuz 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 beş çarpı on üzeri eksi dört. Yani bir nokta doksan üç çarpı on üzeri eksi dört. E, o da e, dediğim gibi yüz doksan üç mikroampere eşittir. Yani I B'miz doğruymuş. Şimdi buradan arkadaşlar e, diğerlerini de seçebiliriz. Yine her seferinde Run Simulation diyebilirsiniz. Run Simulation diyorum. Şimdi I C'mize bakalım. Ee, buradan Global Max'ı işaretliyorum. bir nokta otuz beş çarpı on üzeri eksi iki diyor arkadaşlar ölçümüne I C'nin. Şurada sağ tarafta çıkıyor measure diye. Bakalım kaçmış? on üç nokta elli bir miliamper. Evet, aynıdır. Buradaki on üzeri eksi iki halinde. Burada ise miliamper halinde. Birim çevirmelerini yaptığımızda aynı gelir. Şimdi tekrardan gidiyorum. Bu sefer neyi bulalım? V C E'mizi bulalım. altı virgül kırk dokuz mu acaba? V C E'mizi bulalım. Yine Run Simulation diyorum. V C E'mize bakalım. Global Max diyorum. altı kırk dokuz civarı bir şey diyor. E bizim öyle miydi? Evet, altı kırk dokuzdu. Bu da doğru. Bundan sonra V B E'yi e, bakalım. sıfır yediymiş. Hatta V B de sıfır yediymiş gördüğünüz üzere. Eşitmiş yani. V B E ile V B sıfır yedi olacak. Bunlara bakalım. Önce V B'ye bakıyorum. Hemen. Evet. yedi çarpı on üzeri eksi bir diyor. Evet, o da sıfır yediye eşittir. Ee, tekrar Run Simulation deyip V B E'ye bakalım. Evet, burada da gördüğünüz üzere Measure'da bunu büyütemiyor muyuz ki? Gördüğünüz üzere yedi çarpı on üzeri eksi bir. Bu da sıfır yedi e, volta eşit olur. Başka ne kaldı? E, V C E'ye bakabiliriz. Ya da V C'ye. Onlar da birbirine eşitmiş zaten. altı kırk dokuz çıkmalı.
Ee, zaten V C E'mize yukarıda bakmıştık. V C'ye bakabiliriz. Ama o da gerek yok. Aynı çıkacaktır. Ee, V B C'mize de bence bakmaya gerek yok burada. Zaten V B C'yi onu da bakabiliriz. Ama sonuçlarımız doğru arkadaşlar. Ee, dediğim gibi bu şekilde kurabilirsiniz. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, beğenip abone olanlara da ayrıca teşekkür ederim. Ee, derslerinizde özellikle yardımcı olması için e, ben yapıyorum bunu. Ee, görüşmek üzere arkadaşlar.